Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin canlı yayın kameraları iki bin yirmi bir yılında yüz kırk farklı ülkeden on bir milyon yüz seksen yedi bin yüz kırk dört kez izlendi. Hem şehir içi trafiğin görüntülenerek trafiğe çıkacak sürücülere yol durumu hakkında bilgi vermek hem de tarihi ve turistik mekanların tanıtımı amacıyla verilen hizmette en çok görüntülenme elli altı binle on üç Ocak iki bin yirmi birde oldu. Görüntülemelerin yüzde doksan dördü yurt içinden yapılırken en fazla görüntüleme yapan ülkelerse Almanya, Rusya, Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda, İsveç ve Kuveyt oldu. Yurt içinde ise Bursa'nın ardından en fazla görüntüleme sırasıyla İstanbul, İzmir, Ankara ve Antalya'dan yapıldı. Bursa'yı izleyenlerin en fazla merak ettiği yerlerse Uludağ Zirve, Sarı Alan, Teleferik Meydan, Setbaşı Meydanı ve Stadyum oldu. iki bin yirmi bir yılında en fazla görüntüleme dört milyon seksen yedi binle Uludağ Zirve kamerası oldu.